İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra düzenlenen Nürnberg mahkemelerini izleyen birisi, Allah Allah biz acaba ne kadar iyi insanları ne kadar olmadık suçlarla itham ediyormuşuz diyebilirdi. Nürnberg mahkemelerinde sanık sandalyesine oturan pek çok kimse yaptığı şeylerin aslında çok güzel olduğu, insanlığın yararına, faydasına ve sadece Avrupa'nın değil bütün dünyanın refahına olduğunu iddia etmişti. Öldürdüğü insanları iyilik için öldürmüştü. Delileri iyilik için, ruh hastalarını iyilik için öldürmüştü. Roman vatandaşlarını Almanya'nın, Balkanların, Fransa'nın iyilik için öldürmüştü. Yahudileri iyilik için öldürmüştü. Hiçbirisini reddetmedi bu adamlar. Ve bunların pek çoğu idam sehpasında dahi ben aslında çok iyi bir şey yaptım diyerek idam sehpasına çıkmıştı ve yaptığı şeyle gurur duymuştu. Şimdi Kemal Alemdaroğlu'nu <laughs> izlerken ben, bu adamları izlerken Almanlar nasıl bir halet ruhiyeye sahipse böyle bir halet ruhiyeyle izledim ve kendisinden doğrusu utandım. Yani böyle bir adam nasıl oldu da ülkenin en eski, en köklü ve en hakiki üniversitesine rektör olabildi ve bir özgür bilim yuvasının öyle olması gereken bir yerin başına geçebildi diye düşündüm. Hiç utanmadı yaptığı şeylerden. Aynı bir Nürnberg Mahkemesi mahkumu gibi. Ben yaptım, iyi ki de yaptım, az bile yaptım. Bakın gördünüz mü elimizden kurtulanlar şimdi başınıza bela oldu dedi. Yaptığı suçları hiç utanmadan savundu, savunur. Kemal Alemdaroğlu zaten bu suçlardan utanacak bir adam olsaydı o gün yüzü kızarırdı. O gün yüzü kızarmayan bugün de kızarmadı. Neyse, çok önemli bir adam değil ama bir prototip olarak ve doğrusu bir tıp profesörü ve ama bilimden, felsefeden, bilim felsefesinden çok behresi olmayan bir adam olduğunu görüyoruz. İhtimal ile hala insanların korkutulabileceğini 2020 Türkiye'sinde dahi kabul etmiş, buna inanan bir eski model bağnazı. Yani böyle olunca hal, Kemal Alemdaroğlu'nun söylediklerini çok uzun uzun konuşmanın alemi yok. Biz Kemal Alemdaroğullarından bahsedeceğiz. Kemal Alemdaroğulları toplumun bir kısmı için oksijeni düşürdüğü zaman kendisinin daha fazla nefes alabileceğine inanan, başka insanlara güneş göstermediği zaman kendisinin güneşten daha fazla istifade edeceğine inanan insanlardır. Biz bu insanları herhangi bir şekilde rehabilite edebilme şansına sahip değiliz. Çünkü bunlar Nürnberg mahkumlarıdır. Nürnberg mahkumları suçlarının sonuna kadar arkasındaydılar. Kemal Alemdaroğlu da suçunun sonuna kadar arkasında, işlediği suçların sonuna kadar arkasında, kız çocuklarını okul kapılarında ağlatmış olmasının, pek çok insanın ekmeğine kan doğramasının amiyane tabirle, pek çok insanın belli bir meslek sahibi olmasının, yeteneklerinin peşinden gitmesinin önüne geçti, engel oldu. Bu dönemin En bayağı aktörlerinden birisi haline geçti ve bir profesör, bir rektör olarak bunu yaptı ama herhangi bir manisi yok onun için. Bir Nürnberg mahkumundan bahsediyoruz zira. Suçlarından, kabahatlerinden dolayı herhangi bir utanma içine girmeyecek bu Nürnberg mahkumu. Zira o kadar endoktrine edilmiş, o kadar iman etmiş ki o an yaptıklarına. Zira bu kadar iman etmesi bu kabahati işleyebilecek bir durumda değildi. Kendisinin herhangi bir şekilde tarafımızdan rehabilite edilmesine imkan, ihtimal yoktur ha dostlar. O halde ne yapacağız? Biz bu insanlara ekmeğini, suyunu, aşını vereceğiz ve bir kenarda ömürlerini itmam etmesini bekleyeceğiz. Çünkü bu jenerasyon gitmeden memlekette hakiki özgürlükten bahsetmemiz mümkün değildir.